Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni hangi spoilerlar gelecek onlarla o, <clears throat> bu konudan bahsedeceğiz. İlk önce arkadaşlar size komik bir şey söylemek istiyorum. Bu e, tabii ki de yorumları lütfen linçlemeyin beni. Bu sadece e, insanlara fayda etmek amaçlı çekilmiştir. Yani lütfen linçlemeyin benim. Evet, o zaman haydi videoya geç. Evet arkadaşlar, admin e, Ramazan güncellemesi getirecekmiş. Ve bu beni çok şaşırttı. Ve arkadaşlar burada da kapalı e, karakterler olacak. Bu kapalı karakterlerden de ben de almak istiyorum. Yani admin <laughs> artık bir şey diyeceğim bu arada. Admin e, bence artık inanmıyor artık Allah'a, bilmiyorum. Yani <laughs> bu biraz komiğime gitti. Ramazana özel bir güncelleme yapması aslında bayağı güzel bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar Ramazan çok az kaldı. Ramazan'da oruçlu oruçlu video çekeceğim. O yüzden lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. üç yüz üç yüz elli abone, bir dakika, üç yüz kırk <laughs> üç yüz elli aboneydi herhalde. üç yüz elli aboneye çok az kaldı. Bir tane abone kaldı. Kim abone olmadıysa lütfen abone olsun. Kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Eğer siz hiç abone olmazsanız ben video çekmeyi artık düşünmüyorum. Kanalı kapatmayı düşünüyorum. Arkadaşlar Ramazan güncellemesi bayağı güzel bir güncelleme. Yani ben çok beğendim bu spoiler'ı. Ramazan e, oturakları gelecekmiş. E, ve bu, ar- bu arada arkadaşlar P K X D'nin şurada bir hediyesi vardı. İndirimlerde e, gece saat kaçtaydı hatırlamıyorum. İndirimlerde şu paketler vardı. Aldınız mı bilmiyorum. Şöyle bir T L'ye satılıyordu. Gerçekten güzel bir paket. Bakar mısınız? Ben çok beğendim bu paketleri. İki tane paket aldım çünkü iki T L'ydi. Bir tanesi e, bir tanesi bir T L, bir tanesi de bir T L'ydi. Totalde iki T L oldu. Ben çok beğendim gerçi. Bunun da videosu gelecek. Kombin yaptığım videosu gelecek arkadaşlar.
Evet. Ben bunları çok beğendim açıkçası arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada bildiğiniz üzere ben bu kıyafeti artık hiç kullanmıyorum. Ben bu kıyafeti hemen bir değiştirmem lazım. Çünkü güzel değil. Hmm, bu mu olsun? Tamam, bu olsun. Evet. Arkamızdaki şeyi çıkarmamıza bence gele- gerek yok. Yoldaşlardan bunu seçelim. Ve hmm, buna kaydedelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Arkadaşlar zaten yeni güncelleme spoiler e, gelmek üzere, çok az kaldı. E, zaten Ramazana üç üç iki gün kalmıştır. Şimdiden Ramazanınız mübarek olsun. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın.